Başka ecdadını yere göğe sığdıramayan başka bir ırk, başka bir millet yoktur. Ne yazık ki bunu yapmak için uydurdukları yalanlara yine kendileri inanıyorlar.
Dünyada. Neyi?
Söz hakkı tanıdığınız için teşekkür ediyorum sizden.
Evet.
Anlamadım ben. Niye anlamıyorum?
Dünyada diyor bizden başka,
Benim mi kulağımda bir şey var, Türkçelerde mi var?
Türkçelerde de var, mikrofonda da var.
Türkçelerde niye var biliyor musunuz?
Mikrofonu çok ağzına yanaştırdı.
Hiç alakası yok. Hiç etnik şeyle, bölgeyle hiç alakası yok. Türkçe diş önde konuşulan prodental bir lisandır böyle. Yemin birisi diyor böyle avcılar diyor, anlamıyorum. Yani avcılar ya, av işte, av, avcılar yani. Bütün konuşmalar böyle, o şeyler, o reklam için açıyorlar ya, delireceğim yani o kız çocuklarına. Hele onlar yapıyor. Şimdi ben size anlamadım. Kusura bakmayın, tercüme ediyor Abbas Bey, o daha pedagog.
Diyor ki Türklerden başka ecdadıyla övünen bir başka ulus yoktur.
Tonla var ama belki böyle övünmüyor. Git Fransa'ya da görürsün nasıl övündüklerini. Hem öyle bir övünüyorlar ki sırf Fransız veletleri değil, Türkler bile Fransız oluyor orada okuyunca. Bir arkadaşa sordum, niye Fransız okuluna yollamıyorsun Paris'te dedim. Ben Fransız milliyetçisi çocuk yetiştirecek değilim dedi yani. International School'a yolluyor. Bütün herkes yapar bunu. Komünist Rusya yapar, Macaristan yapar. Almanlar yapmaz görünür yapar, boş versen. Yani bunu yapmanın usulü vardır. Usulü vardır. Affedersiniz böyle düdük çalar gibi adamın kafasını şişirmeniz, kaval gibi lüzumsuzdur. Onun usulü vardır, erkanı vardır. Onun için diyoruz rafine tarih, rafine edebiyat okuyun, dünya edebiyatı okuyun diye. Türkiye'de Türk milliyetçiliği yapmak istemeyen, efendim işte bütün bu padişahları falan bana ne, benim ecdadım değil ki diyen varsa onlar da kendi ecdadını aynı şekilde sevip okumak, öğrenmek zorundadır. Böyle el alemi tahrip etmekle kendi kimliğini çizemezsin. Onu size söyleyeyim. Kendi kimliğini çizmek için kendi tarihini kendin yorumlayacaksın. Bu başkasına şey. Ya böyle otur mesela, bu Almanlar ne kadar aşağılık bir millet. Bunu Rusya'da yaparlar bazı Türkler. Bu Ruslar bu kadar aşağılık bir millet. Yemeği bilmiyor, içmeyi bilmiyor, affedersiniz bilmem neyi bilmiyor, git kenefine bak falan. Konuşurlar bunu. İşte bu Ruslar öyle haindir ki işte efendim Tanrı demiş ki ne istersin, komşuna da iki mislini yalnız isteyeceksin. Bir gözümü çıkar demiş falan. Böyle şeyler yaparlar. Bunlar çıkış yolu değildir. Çünkü aynı milletin gidip galerilerine, tablolarına, tiyatrosuna, operasına hayranlıkla bakmayı biliyorsun. Puşkin'le okuyorsun, bilmem ne yapıyorsun.
İnsanlar kendi geçmişlerini, kolektif şuurlarını inşa etmek için kendi geçmişini öğrenecek. O da tarihle olur, coğrafyayla olur, edebiyatla olur. Bunlar olmadan böyle Türkiye'de yapıldığı gibi devamlı bundan uğraşılıyor. Ne münasebet. O da işte bu toplumun maziyi. Ecdadım diyorsa adam herhalde Osmanlı hanedanını kastetmiyor yani Rizeli Başbakan. Ecdadı işte ve Türkler padişahlarını monarşist olarak sevmezler. Padişahlarını doğrudan doğruya bu memleketin yöneticileri, mareşalları işte onlara bir şöhret kazandıran büyük adamlar olarak tutarlar. Hiç kimsenin de cumhuriyetçilikle bir problemi yoktur bu memlekette. Onu da söyleyeyim size. Burada böyle cumhuriyet düşmanı falan birkaç kişi adam vardır. Ki bunlar Avrupa'da biliyorsunuz monarşist partiler vardır böyle yani çok önemlidir. Onun için onun üzerinde duracağız.